Sevgili çiftler, partnerinize hayır demek mi doğru, hayır dememek mi doğru? Sizce hangisi? Partnerinize dürüst olmak en doğrusu. Eğer sizin içinizden partnerinize hayır demek geliyorsa ama bunu söylemeyip alttan almak için sorun çıkmasın diye, üzülmesin diye hayır demiyorsanız bu ilişkiniz için son derece büyük bir sorundur. Ama eğer sizin içinizden partnerinize hayır dememek geliyorsa da hayır demeyeceksinizdir elbette. Çünkü burada önemli olan mesele sizin sınırlarınızın ihlal edilmemesi, isteklerinizin duyulması, arzularınızın duyulması ve beklentilerinizin duyulmasıdır. Siz ve partneriniz bunu karşılıklı olarak yaptığınızda ve bunu birbirinize net bir şekilde ifade ettiğinizde hayır da diyeceksinizdir yeri geldiğinde. Çünkü sağlıklı olan da budur. Eğer bu hayır demek dememekle ilgili sorun yaşıyorsanız ilişkinizde derhal benimle iletişime geçin.